Selamun aleyküm millet. Tekrardan hoş geldiniz. Büyük ihtimalle buranın kesin e, şeyini koyarım. Buraya ne olduğu hakkında. O sıra tam videoya girmek istemiştim. Saat gecenin bilmem kaçı. Ee, bir tane video çöp olduğu için videoya girmek istedim ve video ayarı yapıyordum. Orospu çocuk Creeper. Geldi evimizi mahvetti beyler. <clears throat> Ya geldi evi mahvetti ya. Kır ya. Ver şunu. Kır şunu. Geldi mahvetti. Bütün şevkimi kaçırdı benim. Ay. Şimdi niye bir tane video çöp oldu dedim. Onu anlatacağım şimdi sizlere. Şu an ağlayacaklı gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Burnum burnuma sabun kaçtı yüzümü yıkarken. Burnum yanıyor. Burnum tıkandı. Ve gecenin saat e, ikisi olduğu için ev halkı uyuyor. Ben de mecburi video çekmek zorunda olduğum için ee, bunu bundan yapılabiliyor mu lan? Yapılıyor da huş huş oluyor. Huş oluyor. Huş oluyor. Huş. Neyse bir şey olmaz. Huş olsun. Açık dursun mu lan? Yok be, bok gibi duruyor. Ay. Burnum yanıyor. Beyler bir tane video çöp oldu. Benim video çekme kollayıcım. H iki yüz altmış dört Intel bilmem bir şey bir şey. Ekranı çok kötü mahvetmiş ve burada yaptığım tarla videom çöp oldu. Yani göz size atarım atmasına da. Abi dur. Size atarım atmasına da yani videoyu izleyemezsiniz ki. Video donuyor. Ondan sonra biri yorum yapmış. Demiş ki Yorumu yok ama. Yorumu silmiş. Ee, bot. İşte videoyu yazsam da yani siz izleyemezsiniz. O kadar kötüydü. <sighs> Böyle bir tarla yaptık. Kısaca özet geçeceğim zaten. Dışarıdan göstereceğim şöyle. Burayı düzelttim. Hele şurayı çok güzel düzelttim. Bunu video dışında yaptım. Bunu videoda yaptım. Şöyle biraz geriden alıp göstermek istiyorum sizlere. Evet, şöyle klasik küçük bir şey. Şunu yapması yirmi dakikamızı aldı ama o yirmi dakikalık videonun çöp olmasını ben istememiştim. Ama çöp oldu, yapacak bir şey yok. Ee, şimdiden özürlerimi iletiyorum. Game mode alıp aslında şunu yıkıp tekrardan videoda yapmayı düşündüm ama şu an zamanım olmadığı için böyle bir şey yapmak istemedim. Özrümü kabul edin. Ee, böyle bir şey yaptık beyler, haberiniz olsun. Şunu yapması dediğim gibi yirmi dakikamızı almadı. Yapılabilecek bir şey. Yapılamayacak bir şey olsa kızsanız bana kabul. Lan nasıl yaptım, biz de izlemek istiyorduk derdiniz ama şunu yapması çok kolay. Benim yirmi dakikamı aldı çünkü burayı falan düzleştirdim ondan. Sizin on dakikanızı bile almaz şu tarlayı yapmanız. Ben bir de malzemeleri eksik aldım. İkide bir git gel git gel yaptığım için de geciktim. Siz beş dakikada yaparsınız burayı, eminim. Aslında bunlar tam olduğunda hep beraber toplasam daha güzel olurmuş ya. Ben niye alıyorsam? on yedi tane çıktı. Vay anasının kemiği. Ne ara akşam oldu. Daha yeni uyumuştum video çekmek için. Şu evi bir düzeltek ya. Kır şunları ya. Moralim bozuldu ya. Kır şunları düzelt ya. Şu hale bak ya. Şu kılıcı da sik gibi tutuyor, canım sıkıldı. Neyse. Daha iyilerini yaparız. Şimdi öncelikle kum lazım bize. Şu, ee, şu tarlanın üstünü bitireceğim. Daha tarlanın üstünü bitirmedim. Şurayı falan da video dışında belki kazarım. Belki öyle bırakırım. Öyle bırakmam yüksek ihtimalle de. Video dışında kazarım. Baskın diyor. Ya beyler, benim üzerimde şöyle kehanet vardı. Şimdi baskın falan diyor. Ben korkuyorum ya. Ya ne o baskın, ne amına koyayım. Ne bak o doldu.
Ne oldu, bana mı saldırıyorlar? Amınıza korum sizin. Golem yok mu lan burada? Golem bana yardım eder ya. Amcıklara bak ya. Bana saldırıyorlar. Dur elime biftek, biftek alayım bari. Pampa amına orospu çocukları köylülere de saldırıyor. Dur gideyim kurtarayım bunları. Amına siktiklerim. Canım gitmiyor. Sikeceğim ama vurup durmayın. Amına. Tamam. Ha, iki tane kalmış. E bunlar bir bok yaramaz. Bak. Amına kodumun çocuğu. Tek attı. Ananı sikeyim. Baba tek attı. Baha intikamcı. Yo, Baha benim. Ee, intikamcı tek attı bana. Oha. Hmm. Kanka eşyalarımı alayım. Amına çakacağım senin ben. Kovalıyorsunuz beni. Amına kodumun oğlu. Golem vursana birader. Kafanı sikeceğim senin de. Vur şuna. Helal. <clears throat> Bu da öldü, öldü ölecek. Baskın diyor. Ya amına koyayım ya. Bir videoya girek dedik. Ha sikeceğim ama. Ne bu ya? Ne benim kaskım nerede ya? Bu ne lan? Uğursuz sancak. Yine bundan aldım. Ne yapayım? Yapacak bir şey var mı? Hmm. Golem. Kanka kaç kişi kaldılar? Neredeler? Amına. Bak o piç orada yine. Ben bunu kesemiyorum ki, bana tek atıyor. Amına koyayım, öldüm. Golem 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 golem, yardım et. Yardım et, beraber dalalım. Aha amına koyayım. Bir koda tek attı. Vur şuna vur. Öldür onu. Sik onu. Heh. Bir tane kaldı. Şu güçlü olandı bu. Deli gibi koşuyor. Niye öyle? Gel lan buraya.
Amcıklar siz daldınız bana. Ben mi daldım size? Tarla yapıyordum. Amına koyayım öldüm. Hasbinallah. Tövbe maşallah. O ne lan öyle oğlum? Boss, boss o kesin de tek atıyor ya. Tek atmasa. Boss dediğin sakat bırakır. Tek atıyor göt. Bekle eşyalarımı alayım. Hop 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 hop. Golem nerede? Golem. Vursana göt. Bir. Gel gel. Şu piçi tek at, teke tek atacağım sana. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Manyak mısın? Amına kodum. Döndü bir kodu ölüyordum. Aha bir baskın daha yiyoruz. Ah. Al amına ben de vurayım. Ne basıp duruyorsun? Köye saldırı oldu. Yalnız bu golemci haritayı çekti ya. Ne istiyorlar anlamadım ki. Açacağım şimdi hileyi. Vuracağım kırbacı. Anasını satayım. O kanka onu öldürdüysen. Ha siktir o ne lan? Onu amına koyayım. Amını sikeyim. O ne? Yarra bak. O ne oğlum? Sen kimsin? Amına koyayım sen. Sıkma kafanı var ya. Bana gece gece küfrettirtmeyin. Aha kaskımı buldum. Kaskımı buldum. Hop hop kaçayım. Salın amına kodumun oğlu. Ne yaptı lan? Tahripçi mi? Götünü sikeyim, duvardan mı geçiyor? Onun vurdukları ne yapıyor? Bu ne sikim sonraki bir şey ya? Nerede? Nerede, nerede, nerede öldüm ben? Demirci'de öldüm. O nasıl kodu lan bana buradan? <clears throat> Ne lan bu? Ölüp diriliyorum, ölüp diriliyorum. Taşak mı geçiyorsunuz oğlum adamla? Gel lan buraya. Tamam, okçuları çok vurmuyor da.
Aha yine baskın yiyoruz. Ya beyler ben sıkıldım ama. Eğer mi? Benden mi düşmüş? Benden her bok düştü zaten, o kesin de. Dur, spawn point buraya çek, çek buraya, buraya çek, buraya çek. Buraya çek. Çektim mi? Gelme. Buna koyayım, korkuyorum. Siktir git. Aç kapıyı, babaanneni bir sikeyim. Aha iki kişi oldular. Ah kafamı sikeyim. Ben onları hoğlatacağım, bekleyin. Büyücü ne alaka? Amına kodumun oğlu. Beyler ben bunlarla baş bir, bir şey yapamayacağım ya. Uğursuz sancak. Amına koyacağım sancağını şimdi ha. Attım. Aldım. Geri versem acaba ne olur? Ya ben game mode açıyorum. Sikerim böyle oyunu. Ne lan bu? <clears throat> Bitmiyor. Bitse açmayacaktım da bitmiyor. Adamlar gelip gelip duruyor. Ben bunları bir çıkayım, bir anasını bir sikeyim bunların ben. Gel gel. Köyün amına kodunuz zaten. Ver lan avucu. Gel lan buraya. Sikeceğim seni de, o burnunu da. Gel lan buraya. Ne oldu? Dalamıyorsunuz değil mi ben böyle olunca? Hatta bu böyle çekilmez, golem yapacağım. Dur. Demir bloğu. Ver demir bloğunu. Ver bal kabağı, ver bana bir de. Bal kabağı. Dur. Bal kabağı, oymalı bal kabağı. iki, üç tane koyup bunu mu koyuyorduk? Aha bir. iki.
Ne yaptım amına koyayım, elim ayağıma karıştı, bir dakika. üç. Yamuk oldun. üç. Kafa yamuk. üç. Hadi bak koruyun beni ya. Nerede o bir tanesi? üç tane golem var. Hadi dört yapacağım. beş yapacağım hadi. Biri öbürünün yerine koyacağım. Tamam. bir. Olmadı. Kafası mı yamuk? Tamam. Şunları at. Çık game mode'dan. Ne bu yağmacık şimdi ben anlamadım. Bir tane kalmış, onu da öldürelim. Nerede o? Nerede o puşt? Bu mu? Buymuş. Aha, bir baskın daha yiyeceğim ya. Olmaz ki böyle oyun. Ay ay, ben ne yapacaktım, ne yapıyoruz ya. Şuna bir bak ya. Ama bir şey çalıyorlar bunlar. Geliyorlar. Hey. Saldırın. Sizi ben boşuna mı yaptım ya? Dalsanıza. O ne lan? O ne oğlum? Amına koduğumun çocuğu. Oo öldüm. Oo öldüm. Öldüm değil mi? Hı diyor bir de. Evet diyor. Yara yedik, yara yedik, yara yedik, yara yedik, yara yedik beyler. Alın şu arkamdakini. Tamam, ben bunların yanında durursam ölmem. Gel lan buraya. Gel gel gel. Golem baba. Tamamdır. Gel buraya. Gel gel. Gel ibine. Gel gel. Amına koyayım, öldüm yine. <clears throat> <sighs> Bundan intikam ne zaman bitiyor? Yoksa bu sev bok mu oldu yine? Ben çıkacağım şimdi oyundan, sileceğim oyunu. Bir daha da Minecraft'a giren tamamına koyayım diyeceğim. Bir daha da girmeyeceğim zaten. Ne bu oğlum, delik deşik ettiler beni. Amına koyayım, bir sen eksiktin. Beyler, ne yapıyoruz? Köy zaten bok iyiydi. Hop, Allah'tan köyün yanındayım ha. Şu golemler var ya, beni seviyorum ya bunları. Ama şuna vurmuyorsunuz mu? Amına koyayım. Nerede bu yağmacılar? İki tane kalmış. Hı, sıkıyor bir yerden. Bu değil. Ha. Bir tanesi orada mı? Değil. Bence bir tane bırakalım beyler. Onu da oraya hapsedelim. Yerin altına. Yeni yağmacı gelmez. O da orada dursun. Artık havasızlıktan mı ölür? Neyden ölür bilemiyorum. Ya ben yağmacı falan görmüyorum. Siz görüyorsunuz mu? Savaş başladı. Çıkın dışarı. Aga yağmacı yok. Beni mi kekliyorsunuz? Golemin amına <laughs> gole gole golemi golemi golem etti. Ya yok yağmacı falan işte, beni kandırıyorlar. Hey. Oy, bir saniye bir saniye, kreatifi al ya, bu ne lan? Ne oğlum bu çektiğim bunlardan? Bu ne lan? Senin ben var ya. İn lan aşağı. Bu ne oğlum lan? Köyün kahramanı meydan okumasını tamamladın. Zafer tabi oğlum. Game Mode diye bir şey çıkarmış adamlar. Bitti mi sonunda?
Köyün kahramanı X X X X X X X Large. Köye gelebilir miyim? Selamünaleyküm. Bana artık bir şeyler verirsiniz ya. O kadar korudum sizi. Amına koyayım. Yine vuruyorlar, yine vuruyorlar. Allah'ım yarabbim. Ölmeme totemi. Ay senin ben var ya. Ölme, ölmeme totemi, ışık taşı tozu, kemik. Tamam. Ne veriyorsunuz şimdi bana? Köyün kahramanı. İstediğim şeyi alabiliyor muyum şimdi köydekilerden? Köyde adam kalmadı anasını satayım. Kimse yok mu? Gençler. Köyün kahramanı diyeceğim de köy yok ama. Kimse yok. Hey, herkes öldü değil mi? Beyler Creative'den ben biraz köylü spamlasam buraya olur mu ya? Oyunun da amına koduk, köyün de amına koduk. Bak. Bak ya sabahtan beri zaten bıktım bıktım. Sal amına. Etmedim küfür kalmadı. Böyle olmaz beyler. Köy dedin şeyli olur. Ee, köy. Köylü olur. Köylü çağırma yumurtası. Her eve bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Şimdi siktirin gidin. Aa, ne yiyeceğim ben şimdi? Şunları bir alayım mı? Sağ olasın. Şimdi aldığım gibi tekrar ekeceğim bunları, hiç merak etmeyin. Hatta patates ekeyim biraz size. Bakayım patates az var. Patates ekmem. Havuç ekerim. Havuç da azaldı. Başka bir bok ekmeyeceğim. Tamam. Köy. Köylü. Bunları alabilir miyim? Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Ne oldu? Şimdi herkes işinin başına döndü mü? Yavaştan. Evet. Şimdi bana ne veriyorsun? Ha, yirmi altı değil on dokuz diyorsun. Ha, yok. Sana he. Tamam. Tamam. Çok güzel oldu beyler.
Herkes işinin başına döndüğüne göre ben... O bunlar ekiyor. Önceden yoktu böyle bir şey. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Her şey yoluna girdiğine göre ben artık siktirip gidebilirim. Gece gece yeter yaşadığım şey. Bu ne ya? Şimdi evin içine bir tane daha creeper patlarsa iyice küfür edeceğim. Tamam. O kesin. Bak. Bak orada bir şey var. Bak orada bir şey var. Aman alamadım. Aldım. Yazık, kedi de orada can çekişiyor ya. Ona ne versem yaranamıyorum. Abi. Ee, şimdi tohumları şöyle koyacağım. Buğdayları böyle koyacağım. Ondan sonracığıma şu yeni geldi. Havuçları şöyle. Bunları tekrardan düzenleyeceğim. Böyle olmaz tabii ki bunlar. Patatesleri şöyle. Ee, başka ne var? Şu ekmeği at bakayım. Tamam. Şurada kemikleri de alayım. Hatta şunları da alayım. Hatta şunları da alayım. Bunları buraya atayım. <clears throat> Başka ne atayım? Bunu atayım. Ver lan şunu. Ee, kürekleri al ya. Kürekler burada durmasın. <clears throat> Zümrütü çöpe atıyoruz. Çok fenayım ha. Uğursuz sancak. Onun ben var ya. Ta gelmişini geçmişini. At. Şunu da atacağım. Ver bunu. At bunu. At bunu buraya. <clears throat> Ortalığı düzenleyelim de. Al bunu. Oha. Ee, bu üstümde durmasın ya. Nereye atayım? Bunu buraya koyacağım. <clears throat> Değerli bir şey. Tohum var, araplet var bir tane. At çöpe, atamıyoruz. Tohumları at buraya.
Ekmek. Bunu atamıyoruz. Her şey birbirine girdi. Bir savaşa girdik. Ama çok kürek yapmışım ya. üçe, ikiye, dörde, beşe. Şu tarlaya bir gideyim bakayım ne var ne yok. <clears throat> Ne kedi de zımırlayıp duruyor, döveceğim şimdi. Hay, tarlaya bakalım. Hop, bazı yerlerde yok. O, o niye yok? Ben mi koymamışım acaba? Allah Allah, ben koyarım ya. Ben niye koymayayım? Ne güzel ses çıkıyor lan. Fıçınk diye. Tamam. Aa, şimdi diğer bölümde beyler şuradan bir yer açıp. Yok, buradan bir yer açmayacaktım değil mi ben? Aynen, bunun üstüne yapacağız beyler. Bunun üstüne patates tarlası, onun üstüne havuç tarlası yapacağım. Bilginize. Bu bölümden bu kadar bok gibi bir video oldu. İzledi, buraya kadar izleyenler yorumlara yoruma ne yazsın? Yoruma ne yazın biliyorsunuz mu? Şş, şişe kapağı yazın. Şişe kapağı, tamam mı? Yorumlara şişe kapağı yazan yazın da biz ne yapacağımı düşünürüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.